Moda'nın göbeğindeyiz. Bir inşaattayız şu anda. İnşaatta çok sık rastlamadığımız bir kepçenin bir vinçle inşaat alanından, şu görmüş olduğunuz inşaat alanından şöyle göstereyim size. İnşaat alanı burası. Bir okul var burada. Okul binası. Ve okul binasının hemen bitişiğine yapılan bir inşaat var. O inşaatta kullanılan kepçeyi de şimdi burada görmüş olduğunuz bir vinç var. Bu vinçle ilgili biraz evvel bilgiler almıştık. Kaç tonmuş abi bu vinç?
Evet, elli ton şu anda bu vinç.
Kaç?
elli ton.
Ağırlık kaldırıyor.
Aa, hayır, yetmiş beş ton kaldırıyor. Kendisi elli ton.
Kendi ağırlığı elli ton, kaldırdığı ağırlık şu anda havadan
yetmiş beş ton, yüz tona kadar kaldırabiliyor.
bakın yetmiş beş ton yüz tona kadar görmüş olduğunuz ağırlığı kaldırıyor. Şu sistemle.
İnsanlar çatılarda izliyorlar. <laughs>
Evet bakın.
Büyük bir organize bir iş.
Evet, organize bir iş, birkaç kişiyle ama. Gördüğünüz gibi bakın vinci şeyi, kepçeyi kaldırıyorlar. Burada bir usta var. Enteresan bir şekilde bakın elinde bir ip var. Bu ip de
Gel abi.
bağlı. Şimdi biz güvenlik için geri alıyoruz kendimizi. Ve gördüğünüz gibi kepçe yavaş yavaş yukarı geliyor. Abimiz de orada bir ip var. O iple kepçenin uç bölümüne yön veriyor. Biz de geri geliyoruz şimdi. Vinç altında durma diyor. Biz de durmayacağız. Ama gördünüz yerden bayağı yükseldi şu anda kepçe. Bu ustalar için çok sıradan bir işlem aslında. Haftada birkaç kez belki böyle Türkiye ve İstanbul biliyorsunuz inşaat ülkesi. Haftada birkaç kez bu işlemi yapıyorlar ama biz çok rastladığımız bir olay değil. Enteresan. Çelik halatlardan sesler geliyor. Görüyorsunuz. Kepçe şu anda elli tonluk kepçe şu anda havada asılı bekliyor.
Hem e, yukarıdan operatörün yönlendirmesiyle hem de aşağıdan yönlendirmelerle, ama şu anda sanıyorum sadece operatörde bütün olay. Kepçeyi kaldıracak. Şu önümüzdeki gördüğünüz boşluğa indirecek arkadaşlar kepçeyi. Şurada gördüğünüz alana indirecek kepçeyi. Daha sonra da bu kepçeyi bir kez daha kaldıracaklar. Buraya gelen kamyonun üzerine oturtacaklar. Dolayısıyla bu kepçenin buradan, bu alandan ve bu semtten çıkartılması iki aşamalı. Önce buraya çıkarttılar, sonra bir kamyonun üzerine yerleştirecekler ki depoya götürülsün diye. Çünkü görmüş olduğunuz paletli bir kepçe asfaltta bu paletlerle ilerleyemez. Dolayısıyla onu bir taşıyıcının üzerine indirilmesi gerekiyor. Evet, bakın sözünü ettiğimiz, biraz evvel gösterdiğimiz şu alana indirecekler. Yoldan geçen insanlar da meraklı bir şekilde seyrediyorlar. Görmüş olduğunuz gibi birkaç dakika içerisinde, beş dakika içerisinde elli tonlu kepçeyi vinç yardımıyla zemine indirdiler. Ali Bey, bu kepçe buradan kendi başına mı gidecek yoksa bir taşıyıcı unsurun üzerine mi yerleştirilecek?
Tabii ki. Taşıyıcının.
Kamyon mudur ya, bu nedir?
Tır.
Tırın üzerine yerleştirilecek.
Evet.
Enteresan. Ve buradan da ait olduğu depoya gidecek. Bir sonraki kullanım için.
Artık başka çalışma yerine gidecek.
Evet.
Biz öğrendiğimize göre bu e, kepçe aşağı yukarı elli tonmuş.
yirmi iki.
yirmi iki. Düzeltelim arkadaş, yirmi iki ton. Fakat e, şeyin vincin kapasitesi elli ile yetmiş beş ton varmış aşağı yukarı.
Hayır, vinç, vinç yetmiş beş tonmuş.
Kaldırma kapasitesi.
E, vincin ağırlığı elli ton.
Öyle mi? Vincin ağırlığı elli ton. Enteresan. Ve aşağı yukarı beş dakikada da bitti operasyon.
Evet, ne kadar güzel.
Harika.
Bunu hafızana doldur yani. <laughs> Kapat. İstiyorsan kapat artık.
Evet.
Burada yarım koymayalım falan da.
Dediğimiz gibi bizim için enteresan, yoldan geçenler için çok enteresan olabilir. Ama buradaki bu işin ustası operatörler ve mimarlar ve mühendisler için, inşaat mimarları, mühendisler için özellikle sıradan bir operasyon. beş dakikada bitti.
Hadi hoşça kal.